İnanırım, inanırım, vallahi billahi.
Ya bunlar böyledir atam işte. Her türlü haltı yaparlar, sonra da af çıksın da pisliğimizin üzerine oturalım diye beklerler.
Gözün aydın olan oldu sonunda, sonunda görenler şaşırdı. Senin kolunda. Gözün
Kimi halt eder, kimi mahveder, biri de affeder. Dünya bu. Ulan Hayri, ne dedim ben sana? İzleyin tahliyesinde usulünce karşılayın Çakıroğlu'muzu demedim mi?
Hesabı şaşırmışım ha, Çakır abim affetsin.
Afsın, üzülme bey birader.
Sakın ha! Birader denemez ona. Hayri piştir. Kendi küçük ama öyküsü büyüktür keratanın.
Dinleriz bir gün. Acıklıysa ağlarız, komikse güleriz.
Rahmetliden sana kalan tek miras.
Miras ha! Vay koca babam vay! Öldüğünü bana neden bildirmediniz?
İstemedi. Benim için ağlamasın dedi. Başarabilirse bu yollardan vazgeçip evlensin dedi.
Bu yollar ha! Bu yollar... İnsanı emeğiyle, insan gibi yaşatmayan, çocukları hapishanelere tıkan, babaları kahrından öldüren yollar.
Ne hasta bekler sabahı, ne genç ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar.
Ne hasta bekler sabahı, ne genç ölüyü mezar.
Ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar.
Bakınız Memduh Bey, dünya görüşlerimiz o kadar ayrı ki...
Seni sevmedim. Kızımı da sana vermek istemiyorum. Tamam mı?
Bana bak efendi! Senin paran benim için bir boka yaramaz. Çünkü bileğimi bükemez, yüreğimi susturamaz.
Ne dedin, ne dedin?
Sen bana kafa tutamazsın. Ben denizleri yutmuş bir filim, sense cılız bir dere. Kızımla ilişkini keseceksin. Sen bana lokma bile olamazsın.
Yağmurda ıslanıp, çamurda boğuşuyorsak, güneşli günlere kavuşmak içindir. Sefaletle birleşip yiğitçe savaşıyorsak, refah günlerde buluşmak içindir. Savaştığımız her gün özgürlüğün bir aşamasıdır. Yarınlardan beklediğimiz insanın insanca yaşamasıdır.
Buradan gidelim Çakır.
Nereye gideriz canımın içi?
Gidelim, nereye olursa.
Bunları gören, uyanan bir insan nereye gidebilir? Mutluluğu nerede bulur? Ezilenlerin, acı çekenlerin, benim gibi sürgünlerin vatanı nerededir?
Demek umudunu yitirdin.
Umut yeter mi? Yavaş yavaş ve acı çekerek hayatımın kırık dökük ve kirli parçalarından yeni bir adam, onurlu bir yol oluşturacağım.
Anlayamıyorum, güzeldir belki.
Güzeldir. Bak, özgürlüğün temsilcileri karanlığın bekçilerini yenmekte. Onların yanında olmak istiyorum. Bu kavgada insanı adam yapan bir yan var. Kala kala bir canım kalmış, onu da... Satılmışlar, haram olsun kanım!
Yaşayacaksın Çakır, yaşayacaksın. Yaşayacaksın, yaşayacaksın.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, gide gide biter. Cezaya biter.
Ben yıkılmam!
Aldırma, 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 gönül aldırma.
Aç kalırım! Belki
Gönül aldırma.
Asla yıkılmam!
Biter, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Derin kalkınca şaha bir sitem yolla.